Buyurun derim. Şöyle buyurun.
Şu gurbet ben ağaçta bir yaprak.
Bizim aslında 9 tane tesisimiz var. Çay simit evleriyle beraber bizim 15'i bulan tesisimiz var. Bu balık üzerine deniz ürünleri, özellikle de palmiye balık da vardı. Palmiye balıktaki deniz ürünlerinde çok sıra oluyordu, çok kuyruk oluyordu. Biz de Eminönü'ndeki balık ekmek, İstanbul'un meşhur balık ekmeğini burada bir yaşatalım, bir nostalji, İstanbul nostaljisini ve Tuzla Belediyesi palmiye balığın hemen yanına burada bir balık ekmek tesisi yaptık. Hemen self servis alıyorsunuz ve oturup burada çok rahatlıkla güzel bir manzarada, akşam üzeri çok da güzel bir sunset vardır. Gün batımında çok da güzel izlenebilir. Ve burada denizin kenarında Lebiderya bir balık ekmek tesisi kurduk. Tuzla'mıza hayırlı olsun diyorum. Tesislerimiz zaten Türkiye'nin en uygun, en kaliteli tesisleri diyorduk ve malzeme kalitesi açısından da bugün buradaki balık ekmek de yine Türkiye'nin en ucuz bir ücreti ve menüsü olduğunu söyleyebilirim. Ama aynı zamanda Tuzla Kart'a sahip olanlar da %20 indirime sahipler. Tuzlalı olmak ayrıcalıktır. O da ayrı bir duygu. Onu da söylemek isterim.
Şadi Başkanımız geldiğimiz zaman yanımızdaydı. Onun yolunda gidiyoruz. Mutluyuz, huzurluyuz. Tuzla'mıza çok güzel şeyler yaptı. Geldiğim zaman boşluk bir haldeydi ama geldi, her yerleri doldurdu. Allah ondan razı olsun. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Yani ne diyeyim artık, yani fevkaladenin fevkalade bir yer olmuş burası da deniz kenarında.
Rüyalarımızda görülecek bir yerler olmuş. Şahane yerler yapılmış. Başarılar dilerim. Bu devamı olsun inşallah. Bu başarımız devamlı olsun. Şimdi yanımdaki arkadaşla da konuştuk. Birkaç gün sonra gene gelelim diye. Bu açılışla da başkanımızla, Fatma Hanım'la, sizlerle beraber oluşum. Tabii bu mutluluk daha bir bambaşka oldu.
Bugünkü buradaki yediğim lezzet çok güzeldi, çok harika. Yeni açılmış, hayırlı olsun. Manzarası daha da muhteşem zaten. Çok güzeldi, beğendim. Yapanların ellerine sağlık. Tesisimiz de hayırlı olsun. Burayı arkadaşlarıma tavsiye edeceğim zaten. Gayet de güzel. Buradaki lezzet sonuna kadar bitirmeye çalışıyorum şu anda. Ellerine sağlık. Arkadaşlarıma ve etrafımdaki dostlarıma tavsiye edeceğim.
22 senedir Tuzla'da oturuyorum. Bugün çok keyifliydi. Bir kere zaten İstanbul'un bir simgesi olan balık ekmek artık evimize geldi. Yani kapımızda. Önceleri Sirkeci'ye gitmek bir saatlik yoldu ama bizim için şu an 10 dakika. Her şeyiyle çok keyifliydi. Mekan olağanüstü. Yani lezzet zaten bildiğimiz, evet, tam bir balık ekmek lezzeti. Her şeyiyle dört dörtlüktü. Fiyat şu an için hele mükemmel. Karın doyurmak için harika bir <laughs> fiyat. Bizim etkinliklerimiz zaten her zaman çok güzel geçiyor. Çünkü gönüllü bayanlar bir aradayız. 13 yıldır da bir aradayız. Bir aile ortamı gibi oluyoruz. Birbirimizi görmek hem motive ediyor bizleri ve bütün etkinliklerimiz dediğim gibi hep coşkuyla ve keyifli geçiyor. Yine öyle keyifli geldi. Hava bile bize bu keyfi yaşattı bugün gerçekten.
Geldik, tattık. Tüm gönüllülerimizle birlikte geldik hatta. Çok güzel, iyi ki açılmış. Ortamı çok güzel, yer olarak zaten çok güzel. Deniz kenarında, manzarası çok güzel. Çok güzel açılmasının çok sevindik. Çok güzel, iyi ki açılmış. Tadını da beğendik, fiyatları da beğendik. Fiyatlar da çok güzel. Hatta Tuzla Kart'a indirim bile varmış. Bunu da duyurmak isterim buradan gelmek isteyenler bunu da öğrensinler. Fiyatları da uygun. Şöyle söyleyeyim, doyabileceğiniz bir menü. Bize talip olduk. Salı günü bizimle birlikte oldunuz. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.